Herkese merhaba. Ne zamandır video yükleyemiyordum. İki sebebi var. Nazar değdi ve çalışmam gerekti. Böyle ee, evet, çalışmak zorundayım bazen. İstemesem de. İkincisi de kanalım hacklendi. Nasıl öğrendim bunu? Nasıl öğrendim? Nasıl öğrendim derseniz bir tane takipçim bana mesaj attı. Abi dedi, şu anda canlı yayın yapıyorsun ve Bitcoin gibi bir para tanıtıyorsun. Ee, bana da bir bildirimi de geldi. Daha sonra kanalıma giremedim ve kanala bir baktığımda askıya alınmıştı kanal. Efendime söyleyeyim, askıya alındığını görünce hemen işte e, şifrelerimi değiştirdim vesaire falan filan. Hala şifrem de aynıydı bu arada, yani nasıl oldu ben de hala bilmiyorum. Geri aldığımda kanalı, askıda olan kanalıma, bu arada ben hiç ihlal almadım. Hiç ihlal almadan direkt kanalımı askıya almışlar. Yani ihlal şeyim de yoktu. Bu askıya itiraz formu doldurdum. Bana gönderdikleri. İtiraz formunu doldurduktan sonra bana otomatik cevaplar verdiler hep. İşte askıda kalmasına karar verdik gibilerinden. Ondan sonra ben dedim ki bu böyle olmuyor. YouTube'da Twitter e, hesabı var YouTube'un. Twitter hesabından girdim ve dedim ki işte böyle böyle işte benim kanalım vesaire falan filan izah ettim. Şuralara şeyi koyayım, resimlerini koyarım. Daha sonra bunlar bana D M'den geri dönüş yaptı, direct mesaj attı. Ee, orada ben de şey yaptım. İşte olayı anlattım. Hatta biraz fazla bilgi verdim herhalde. Çünkü zaten yani o kadar işimin arasında bir de bununla uğraşıyordum. Neyse, ondan sonra bana bir link verdiler. O linkten YouTube Partner Programship'ten ee, bir canlı destek alabildim. Fakat eğer sizin YouTube'da e, belli bir statüye ulaşmadıysanız, ki o statü nasıl? E, bin abone ve dört bin saati geçmediyseniz bu servisi alamıyorsunuz. Bu servise e, sahip olandan birinden yardım isteyebilirsiniz diye düşünüyorum. E, daha sonradan canlı destek aldım ve bana bu aldığım canlı destekte bir sorular sordular vesaire. Ben de onlara olabildiğince açık bir şekilde cevap vermeye çalıştım. Hatta trouble shot falan diyor, trouble mı trouble mı ne shot vesaire var mı dediler. Ben sadece olan elimdeki resimleri gönderdim. İşte böyle böyle. Ee, bu arada beni hacklerken, yani adam nasıl hacklediyse, yani benim telefonuma ne bildirim geldi, hiçbir şey gelmedi. Yani nasıl yaptılar bilmiyorum. Hacklenmeden önce aynı zamanda benim yorumlarım, bazı videoların yorumlara şöyle adult yorumlar geliyordu. Ne hey sexy bilmem ne falan filan, you are lovely. Ben bunları zaten arada görüp siliyordum direkt yani. Bunlar belli ki birisi otomatik yorum attırıyor.
Dedim bu ne saçma şey. Ee, ondan sonra bunların herhalde hacklemeden önce yaptıkları şeyle, şeylerdenmiş vesaire. Ben bilmiyorum tabi. Neyse öyledir böyledir derken kanalı geri alabildim. Ee, bu arada kanaldaki üzerindeki işte reklam paraları vesaire de duruyordu. Ee, ondan sonra şu anda bir sıkıntı yok. İnşallah tekrar video yükleyeceğim. Eğer sizin de benim, sizin de başınıza benim gibi bir problem geldiyse e, aşağıdaki linklerden e, bu arkadaşlara ulaşabilirsiniz. Türkiye'deki işte YouTube oradaki şey kanalı e, YouTube ekibi gayet iyi, hızlı işliyor. Çünkü benim hesabımı inceleyip bir günde geri dönüş yaptılar ve hesabı direkt açtılar. O yüzden hani tavsiye ederim. Zaten tek yapmanız gereken yani e, oradaki size verilmiş olan şeyleri e, uygulamak. Bunu da yapabileceğinizi düşünüyorum. Umarım kanalınızı geri alırsınız. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Sen de bay bay de. Bay bay de sen de. Bay bay de. Demiyor. Bay bay. <laughs> Onun yerine ben diyeyim.